Arkadaşlar şu anda gecenin 3'ü. Bizim burada yarın düğün var. Komşumuzun kızı gidiyor. Böyle şeyler kuruldu. Bakın böyle sandalyeler falan, düzenek bu şekilde. 2 gün boyunca yemek yapılıp dağıtılacak gelen misafirlere. Bu da püsküllü. Ne var? Ne oldu? Dışarıda mı kaldın? Gelmek istiyorsun değil mi? Ya ben de olsam gelirdim. Hadi gir içeri o zaman. Hadi gir içeri. İyi geceler. Gel, gel. Benet dışarıda kalmış. Gel, gelecek misin içeri? Hadi gel. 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 Gel, gir içeri. Gir. Kendini güvende hissediyor. Eve girince bambaşka oluyor. Değil mi? Bambaşka oluyorsun. Ponçi mi? Ponçi miydi senin adın? Ponçi'ydi. Hadi yürü yürü, gir içeri. Git yerine yat. Hadi yerine yat. Git yerine yat. Sakın bir daha sesini çıkarma. Hav yapma. Hav yapma. Uyuyacağım ben. Bak saat kaç oldu. Gecenin bir yarısı. Hadi sen de geç yat. Hadi gel. Gel git yerine yat. Hadi. Gel yerine yat. Gelecek mi? Hı, geç. Geç. Aferin. Hadi git yerine yat. Hadi git yat. Git yat yerine. Şu tipe bak Allah aşkına. Ne oldu? Ne oldu? Neden gidip yatmıyorsun? Bak orada. Orada senin yerin. Bak orası. Evet. Senin yerin orası. Niye yatmıyorsun? Tipe bak Allah aşkına. Kulağım biri kalkmış, biri poh yeme otur diyor. <laughs> Tepki verme öyle. Ani tepkiler verme. Minnacıksın küçücük boyunla zaten. Banyo yaptım. Üstüm başımı kirletme şimdi. Yalanıp da. Hadi gir. Aa. Bak sen. Kim varmış? Kim varmış? Oy.